Tırnaklar güçsüz ve beyaz lekeler çıkıyor. Ne yapmalıyım?
Leke ve güçsüz tırnak denilince benim aklıma vitamin eksikliği gelir. D vitamini, B12 ve biyotin yani H vitamini eksikliği tırnaklarda leke yok.
Bakayım sizde var bir şey. Hiç leke meke yok. Bazen şu, tabii bende de oje var. Bir küçük beyazlık oluyor böyle. Var mı tırnaklarınızda?
Benim şu tırnak yapım bembeyazdır ucu.
Şuralarda bir. Allah Allah, evet.
Doğal hali böyledir. Bazıları yorum yazıyorlar. French yaptırmış doktor falan diyorlar.
Ama cidden öyle ya.
French falan değil, doğal yapısı bu. <laughs>
Nasıl bu kadar beyaz olabiliyor? Şöyle bir tutun da bir görelim.
Doğumsal. Kızımın da böyle.
Allah Allah.
Böyle bir yapısı var benim tırnaklarımın.
Biz boyayla falan yapıyoruz onları bak. Siz bakın, izleyicim göremiyor.
Aynen öyle. French falan değil.
Şuradan şöyle göstereyim.
Heh, şöyle. French falan değil yani, doğal hali.
Doktorun önce kendine faydası var.
Tırnaklar sağlıklı gördüğünüz gibi Allah'a şükür.
Ne yapalım peki böyle bir durum?
Çok basit. Hemen bir tahlil yaptırıyorsunuz. D vitamini, B12 ve biyotin, H vitamini seviyelerinize baktırıyorsunuz. Düşükse ki %99 düşük bu şikayette bulunan genç delikanlının D vitamininiz 100 olacak. Biyotininiz 500'ün üzerinde olacak. B12 vitamininiz 1000 civarında olacak. Bu seviyeye kadar getiriyorsunuz ama tırnak yavaş uzadığı için 6 ila 12 ay sürer düzelmesi.
Ya hemen sonuç beklemeyin.
Hemen beklemeyeceksiniz. Yerine sağlıklı tırnak gelecek. 6 ila 12 ayda düzelecek.
Yani bu tırnak düşünün her ay çok az bir şey uzadığına göre o bir senede ancak bu tırnak tamamı yenilenmiş oluyor, öyle mi?
Aynen.
Tamam.
6 ila 12 ayda yenileniyor.
Tamam.